Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte penye ipten başak modeli paspas yapımını öğreneceğiz. Ee, şimdi şundan bahsetmek istiyorum size. Penye ip örmek isteyen bütün hanımlar evlerinde şu üç numara tığ bulundurması gerekiyor. altı numara, yedi numara ve sekiz numara. Çünkü penye iplerin kalınlıkları birbirinden farklı olduğu için bazen altı numara uyuyor, bazen yedi, bazen sekiz. O yüzden bu üçünü de evde bulundurmanız sizin için iyi olacaktır. Çünkü biz ipimize göre e, tığı ayarlıyoruz. Şimdi benim ipim görmüş olduğunuz gibi kalın. Ben bunu sekiz numara ile öreceğim. Eğer bir tık ince olsaydı yedi numara ile, eğer çok ince olsaydı altı numara ile örecektim. Ben sekiz numarayı tercih ettim çünkü ipim bayağı kalın. Şimdi başak modeli paspasa başlarken sihirli halka yapıyoruz. Bu şekilde daha önce göstermiştim. Sihirli halkamızı yapıyoruz. İçinden geçtik. Tekrar aldık. Tekrar geçtik. Bakın sihirli halkamız oluştu. Biraz küçültüyorum sihirli halkayı. Bir zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içine altı tane dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncıyı yapmadan şöyle biraz sihirli halkamı kapatayım. Tamamen değil. Ee, şimdi altıncı ilmeği yaparken şöyle bir püf noktası var. Ee, bu örgüde, bu paspasta başlangıç ve bitiş izi olsun istemiyorum. O yüzden bu şekilde yapacağım. altıncı ilmeği yaparken battım. Tığımın üzerindeyken ilmeklerim şuraya batacağım. Şurada bir V şekli var ya, normalde o V şeklinin içinden altından batmam gerekiyordu. Ama bu örgüde şuradan batacağım. Bakın tekrar şuradan batıyorum. Bu çıkarttığım ilmeği ikisinin içinden geçiriyorum. Bakın bu şekilde birbirine bağladım. Şimdi bunu çekiyorum. Şimdi örgümde bunu da yürüteceğim alttan. Arkada böylece çirkin bir görüntü oluşmayacak. Şimdi normalde zincir çekeriz, bir üst sıraya geçeriz. Ama bu örnekte zincir çekmiyoruz. Şöyle biraz ilmeğimizi büyütüyoruz. Hemen yanındakinin ortasından, ilmeğin ortasından batıyoruz. Bakın arkasından bu şekilde olacak. Şunu da üstünden yürütelim ki arada kaynasın gitsin. Her ilmeğe çift batarak sıramızı tamamlayacağız. Çift battık. Hemen yanındakine bakın şurada Yine çift batıyoruz. Bunu da arada yürütüyoruz ki kaybolsun arkadan. Bakın çift çift. Hemen şuradaki ilmeğin içine tekrar çift. Yine battık. Hemen yanındaki şu ilmeğin içine tekrar çift. Şurada altı tane ilmeğim vardı. Burada da on iki tane olması gerekiyor. Çünkü her ilmeğe çift batıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Hemen yanındakine yine batıyorum. Buraya da çift yapıyorum. Bakın son bir tane ilmek kaldı. iki, dört, altı, sekiz, on. Bununla birlikte on iki olacak. Hemen onun da içine batıyorum. bir ve ikinciyi yapacağım şimdi. İkincide ne yapıyoruz? Yine şuraya batıp ilmeğimizi birleştireceğiz. Battım ve hepsinden geçirdim. Bu şekilde sıramı birleştirdim. Ee, siz derseniz ki ben şurayı ayırt edemiyorum, oraya gelip gelmediğimi anlayamıyorum. İlmek tutucu kullanabilirsiniz. Çatal iğne takabilirsiniz. Farklı renk bir iple işaret koyabilirsiniz. Zincir çekmiyoruz yukarıya çıkarken. Tekrar ilmeğimizi biraz büyütüp yine her ilmeğe çift batıyoruz. Tekrar bakın diğer ip de burada bitmiş oldu. Her ilmeğe çift batıyoruz. Devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar her ilmeğe çift batacağız. Bu sırada altı tane vardı. Bu sırada on iki tane oldu. Bu sırada da yirmi dört tane olması gerekiyor. Çünkü on iki tane çift batarsak yirmi dört tane olur. Sayılara dikkat edin hanımlar. Sayılara dikkat ederseniz örgünüz muntazam durur. Ama eğer sayılara dikkat etmezseniz yuvarlak yerine beşgen, altıgen bir örgünüz olabilir. Tam muntazam yuvarlağın sırrı sayılardan geçiyor. Her ilmeğe çift batarak sırayı tamamlamaya devam ediyorum.
Şurası bizim başlangıç yerimiz. Bunlara da batacağız. Dediğim gibi başlangıç yerini fark edemiyorsanız ilmek tutucu, çatal iğne ya da farklı bir renk ip ile orayı belirginleştirebilirsiniz. Böylece şaşırmazsınız neresiydi diye. Ben sayılara bakınca neresiydi anlayabiliyorum ya da şurada hafif bir çıkıntı oluyor, oradan fark edebiliyorum. Evet, bir tane daha çift yaptıktan sonra bu sıramız tamamlanmış olacak. Doğru yere batalım. Bakın arkadan da bu şekilde. Bir ve son. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar şuraya, bakın şuraya batıyoruz. İp alıyoruz. Şu ikisinin içinden geçiriyoruz. Her sırada bunu yaparsak burada başlangıç ve bitiş izi olmaz. Kötü bir görüntü oluşmaz. Şimdi bu sırada ne yapıyoruz? Yeterince arttırma yaptık. Daha fazla arttırma yaparsak marullanma olacaktır. Bu marullanmayı istemediğimiz için bu sırada hiç arttırma yapmadan düz örüyoruz. Zincir çekmiyoruz. İlmeği biraz büyütüp hemen yanındakinden sıramızı başlatıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar hiç arttırma yapmadan düz olarak örülecek. Her ilmeğe bir kere batıyorum. Arttırma yapmıyorum. Böyle sıra sonuna gelene kadar her ilmeğe bir kere batarak sıramı tamamlayacağım. Sıramın sonuna geldim. Bütün ilmeklere tek battım. Şimdi son ilmekteyim. Battım. Tığımın üzerinde iki tane ip varken şuraya batıyorum ve hepsinden çıkartıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum. Şimdi bu sırada bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olarak sıramızı tamamlayacağız. Bu sıra arttırma sırası. Yine ilmeğimizi biraz büyütüyoruz. Bir tek. Bakın burada tek yaptık. Şimdi çift.
Bir tek bir çift, bir tek bir çift sırayı tamamlayacağız. Eğer bu sırada arttırma yapmazsak örgümüz marullanma, e, çanaklanma. Evet, arttırma yapmazsak örgümüz çanaklanma yapar. Bu da istediğimiz bir şey değil. Çünkü biz böyle dümdüz bir örgü istiyoruz. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak devam ediyoruz. Evet, sıramızın sonuna geldik. Bir tek bir çift, bir tek bir çift yaparak sıra sonuna geldik. Şimdi burada ne yapıyoruz? Tek yaptık, çift yaparak sıramızı birleştireceğiz. Nasıl birleştiriyorduk? Tığımızın üstünde iki ip varken hemen şuraya arka tarafındaki ilmeğe batıp çıkartıyoruz. Bakın sıramız ne oldu? En sonunda da çift tek denk geldi. Buna dikkat ediyoruz. Hemen birbirini tamamlaması gerekiyor bu sıraların. Bir tek bir çift ördüğümüzde sonunda da çift geldikten sonra tek gelmeli. Şimdi arttırma yaptık. Bu sırada yine düz öreceğiz. Arttırma yaparsak marullanır. O yüzden bir sıra düz örüp bunu dengeleyeceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar her ilmeğe bir kere batarak bu sırayı tamamlayacağız. Bakın, her ilmeğe bir kere batıyoruz. Sıranın sonuna kadar her ilmeğe bir kere batarak sırayı tamamlayacağız. Sıramı tamamladım. Her ilmeğe tek batarak bir sıra ördüm. Şimdi yine geldim bitiş yerine. Ne yapıyorum? Son ilmeğe battım. Tığımın üzerinde iki tane varken hemen şuraya battım ve çıkardım. Şimdi bundan sonra artık aynı şekilde devam edeceğiz. Bir sıra arttırma sırası, bir sıra düz örgü sırası olacak. Çünkü bir e, arttırma yapıp bir düz yaparsak bu örgümüzü dengeleyecektir. Ne çanaklanma yapacaktır ne de marullanma yapacaktır. Şimdi bu sırada arttırma sırasındayız. Altta bir tek bir çift örmüştük. Şimdi iki tek bir çift. İki tek bir çift olarak sıramıza devam edeceğiz. Şimdi e, burada bakın tek var. Tekin üstüne çift getireceğiz. Çiftlerin üstüne tek getireceğiz. Ee, örgünün bir diğer püf noktası da bu. Hemen başlıyoruz. Tekin üstüne çift getiriyoruz. Çiftlerin üstüne de tek getiriyoruz. İki tek bir çift şeklinde örgümüzü tamamlıyoruz. Şimdi çift yapacağız.
Bu sıranın sonuna gelene kadar iki tek bir çift olarak devam edeceğiz. Sıramızı tamamladık. iki tek bir çift yaparak sonuna geldik. Ne demiştik? Sıra sonları da birbirini tamamlayacak demiştik. Şimdi şuraya da bir tane tek yapıp sırayı birleştireceğiz. Nasıl birleştiriyorduk? İlmek üstündeyken şuradan batıyoruz. Bakın sıranın sonunda da iki tek bir çift denk gelmiş oldu. Şimdi bu sırada ne yapıyoruz? Bu sırada arttırmamızı yapmıştık. Şimdi düz öreceğiz. Çünkü marullanma yapsın istemiyoruz. Bu sırada da tekrar her ilmeğe bir tane batarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar her ilmeğe bir tane batarak ilerleyeceğim. Sıramızın sonuna kadar geldim. Her ilmeğe tek batarak sıra sonuna kadar geldim. Bakın yuvarlağımız ne kadar muntazam duruyor. Ee, düz bir şekilde duruyor. Çünkü örgümü e, gözetledim, baktım hangi sayılarla olur, onları belirledim ve o sayılarla devam ediyorum şimdi. Tekrar sırayı birleştireceğiz. Battım. Artık öğrendik. Şuraya batıyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi bu sıra ne sırası? Arttırma sırası. Ne yapacağım? üç tek, bir çift, üç tek, bir çift olarak sıramı devam edeceğim. Tekrar ilmeği biraz uzatıyorum. Şimdi üç tek yapıyorum. Neydi bizim püf noktamız? Çiftlerin üstüne çift gelmeyecek, tek gelecekti. O yüzden üç tek, bir çifti şu tekin üstüne denk getireceğiz. iki, üç tane tek, bir tane çift. Yine üç tane tek, bir tane çift. Bu sırayı da üç tek, bir çift olarak tamamlayacağım. Sıra sonuna kadar aynı şeyi yapacağım. Sıranın sonuna kadar geldim. üç tek, bir çift yaparak. Ee, artık paspasımıza bu şekilde devam edeceğiz. Ee, bundan sonraki sırada da hiç arttırma yapmadan düz bir şekilde batmaya devam edeceğiz. Ee, mantık burada ne? Bir sıra arttırma yapıp bir sıra düz örmek. Bir sıra arttırma yapıp bir sıra düz örmek. Arttırmayı da nasıl çoğaltacağız? Burada üç tek bir çift yaptık. Düz ördükten sonra dört tek bir çift yapacağız. Sonrasında tekrar düz öreceğiz. Sonrasında altı çift bir tek yapacağız. Yani teklerimizi arttırarak sayıya devam edeceğiz. Bu şekilde istediğiniz ölçüye gelene kadar örmeye devam edebilirsiniz. bir metre, iki metre, iki buçuk metre, artık ne kadar yapmak istiyorsanız bu sayılarla, bu yöntemle devam edebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Benim ipimin kalınlığı buydu. Bu sayılar tam geldi. Ama eğer ipiniz inceyse ya da daha kalınsa daha farklı sayılar gerekebilir. Çünkü e, penye ipte böyle bir şey var. Bazı ipler kalın oluyor, bazıları ince oluyor. Sayılar değişkenlik gösterebiliyor. Bunu da nasıl yaparsınız? Örgünüzün dilini çözmeniz gerekiyor. Örgünüzün dilini çözerseniz o sizi zaten yönlendirecektir. Eğer marullanma yaparsa benim arttırmam fazla geldi demek istemiştir. Eğer çanaklanma yaparsa benim arttırmam az geldi demek istemiştir. Siz ona göre sayılarda değişiklik yapabilirsiniz. Ee, tamamen size kalmış bir şey artık. Ee, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.